Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım kreatini inceleyeceğiz ve yanında gönderdikleri hediye olarak protein tozunu inceleyeceğiz. Markamız Ronic markası, gördüğünüz gibi. Öncelikle yedi yüz gramlık bir ürün ve servisi altı gram. Ee, bu yüzden tatlandırıcısı var içeriğinde, yani genel kreatinler gibi tatsız bir kreatin değil. Ve gördüğünüz gibi kutusu falan hiçbir şekilde jelatini açık değil. Yeni aldım. Dün geldi kargosu ve sizin gibi ilk kez denemiş olacağım. Ve bu arada önceden kullandığım kreatinler vardı. Eco bir şey kullanmıştım. Onun da videosu var. Ondan sonra Big Joy kullanmıştım. Bu üçüncü e, farklı kullandığım marka. Bunu tercih etmemin sebebi açıkçası uygun olması. Yani genel markalara göre yedi yüz gram bir de, yani nereden baksanız dört altı ay arası sizi götürebilir. Bir servisi altı gram. İçerinde beş gram kreatin monohidrat ve başka şeyler var. Taurin, kalsiyum, potasyum, ne bileyim sodyum, vitamin C falan, e, niasin var. Ya bunların miktarı zaten çok az olduğu için etkisi muhtemelen öyle çok büyük bir etkisi olmayacak. Ancak içeriğinde var yine de. Öncelikle yüz mililitre su eklememiz gerekiyor. Açmadık. İçeriği şöyle dolu bir kutu. Şimdi bunu şöyle ağzına kadar dolduruyorsunuz. Şöyle silme olarak bu kullanmamız gereken miktar oluyor. Bunu sonra suyun içine döküyoruz. Bu arada shaker'ı da hediye olarak göndermişler. Şu ana kadar hediye olarak aldığım shaker'lar arasında en iyisi olabilir. Diğerler böyle çok dandik falan oluyor. Sadece ağzı biraz zor açılıp kapanıyor. Bu arada etkisinden tabii ki hemen bahsetmek mümkün değil. Bunu zaten sürekli olarak kullanacağım. Güç üzerine spor yapıyorum ve dayanıklılık falan da yapıyorum ama genel olarak güç artışı için aldım. Bunu ilerideki vloglarda da paylaşacağım eğer tabii. Gel. Kreatin içecek mi?
O ne?
Kreatin sok. Şey, meyve suyu. Kardeşimi de denettireceğim şimdi. Ee, beraber deneyeceğiz. Onun yorumları daha da samimi olur. Ee, her neyse bunu içeceğim. Vloglarımda ileride paylaşacağım etkisini aldım mı almadım mı diye. Bunun için takipte kalabilirsiniz ve zaten güzel içerikler de paylaşıyorum. Onun için de takipte kalabilirsiniz. Önce istersen sen bak, bir yudum al. Al sen elinde. Nasıl tadı var?
İyi.
Güzel mi? Ne tadı var?
Ee, biraz çileğe benziyor.
Hmm. Gene beğendin mi yani? Şimdi ben de merak ediyorum.
Yani güzel. Suyu biraz sanırım bir tık fazla koymuşum. Tatlandırıcısı çok yoğun değil. Bu iyi bir şey aslında. Kreatin nasıl kullanabileceğinizden bahsedelim. Kreatin arkadaşlar normal kullanabilirsiniz her gün beş gram olarak, bir de yükleme yapabilirsiniz. O da on on beş gram, yirmi grama kadar çıkabilir. Yani kişide göre değişir, ağırlığına göre değişir, hedefine göre değişir. Ee, ne kadar çok yüklerseniz o kadar kısa süre yüklemeniz gerekebilir. Yani on gram yükleyecekseniz bir hafta işte sürebilir veya yirmi gram yükleyecekseniz üç gün falan. Ee, etkisinin başlaması için vücutta birikmesi gerekiyor. Bu yüzden yükleme yapıyoruz. Ancak normal kullanırsanız da bir iki hafta içinde zaten etkisi başlamış oluyor. Bu neliymiş? Çilekliymiş. Öncelikle bir servisinde yirmi altı gram protein, iki buçuk gram kreatin, iki buçuk gram glutamin ve beş gram diyelim, e, B C A içeriyor. E, değerler tam olarak bu şekilde de ben yuvarladım tabii ki. Suyu bir ekleyelim. Şimdi paketini açalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Bugüne kadar şöyle kutu olarak hiç protein tozu almadım. Yani dört senedir aşkındır spor yapıyorum. E, sadece işte hediye olarak gelmiştir. Belki şöyle paketlerden belki dört beş adet, bu dört beş yılda iç, içtiysem bilmiyorum. Ama kendim hiç protein tozu almadım ve kullanmadım. Gerekli de görmüyorum. Eğer tabii maddi durumunuz iyiyse ve sürekli olarak, e, yemek hazırlama imkanınız yoksa mantıklı. Yani o ko-, ayrı konu ama genel olarak peynir ve protein tozu gibi şeyleri çok mantıklı bulmuyorum kullanımda. Ekleyelim.
Direkt pembe oldu.
Yani aynen direkt rengi pembe. Sevdiğimiz renklerden birisi. Direkt bayağı içebilirsin yani, şey korkma, sıkıntı olmaz. Şimdi yorumunu alırız.
Bu daha güzel.
Neli?
Çilek.
Daha mı güzel bu? Tadı nasıl böyle? Yoğun mu?
Biraz.
Bundan daha mı çok tadı geliyor?
Evet.
Beğendin yani genel olarak. Tadı güzel, çok yoğun değil, çok az da değil. Karışma yüzde yüz yani hiç sıkıntı yok karışmada. Buna on üzerinden puan verecek olursam on üzerinden yedi ya da sekiz civarı veririm. Buna da kreatin zaten on üzerinden sekiz veririm falan. Niye tatlandırıcısı belki biraz daha iyi olabilir falan. Ee, kreatin daha iyi çözünebilir ki çözündü zaten. E, hiç topaklanma olmadı. İlk kullandığım marka çok uygundu ve topaklanma yaşıyordum onda. Bunda yok. Yani full baya baya çözündü. Bu da çok iyi bir şey. Emilimini daha iyi bir seviyede tutuyor. Ee, bu şekilde bir inceleme oldu arkadaşlar. Dediğim gibi etkilerini görmek istiyorsanız ben de zaten videolarımda bahsedeceğim, vloglarda falan. Önümüzdeki hafta, e, bulking'e de başlayacağız. Yani kilo alma dönemine geçeceğim ve orada da sizlere kilo alma ile ilgili bilgiler vereceğim. O yüzden takipte kalabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!